Öncelikle hoş geldiniz. Şu anda İstanbul Boğazı'nın incisi The Market at Bosphorus'tasınız. The Market at Bosphorus bizim evimiz, sizin de yeni adresiniz. The Market at Bosphorus bir Atasay iştirakidir. Atasay'ın restoran zincirlerinin ikinci gözdesidir. İki Boğaz Köprüsü'nün ortasında çok özel bir restorandır. Biz Boğaz'da bir balıkçı değiliz. Biz Boğaz'da bir kebapçı da değiliz. Biz surf&turf dediğimiz özel kombinasyon etlerimizi Boğaz'da misafirlerimize servis etmek için buradayız.
Nedir surf&turf? Resif dediğimiz kabuklu hayvanların, otçul dediğimiz hayvanlar, bunların birlikte oluşturduğu bir konsept. Bunların tabaktaki dizaynı, vizyonları, sunum şekilleri, tatlarının birbiriyle olan yakınlıkları ve etin ve bu bahsettiğimiz kabuklu hayvanların birbiriyle olan sertliklerinin uyuşumu.
Boğaz'da bir pazar alanı oluşturmak istedik. Aslında bu bir fikirdi. Yani neden Boğaz'da bir market olmalı? Yatların gelip de hizmet alabilecekleri veya karadan insanların ulaşıp da hem yatların hizmet aldığını görüp hem o noktada yemek yiyebilecekleri birçok farklı kültürün ortak buluşma noktası diyebiliriz. The Market at Bosphorus'un ürünleri özel üreticilerden ve tedarikçilerden sağlanarak sizin için İstanbul'un merkezine kadar taşınır. The Market at Bosphorus bir aile şirketidir. Yani burada çalışan her ekip ailenin bir ferdidir. Güler yüzlü hizmetleri ve servisleri yegane görevleridir. Misafirlerden hep şu tepkiyi alıyoruz. Aa, burada market de var. Aa, burada et de var. Aa, tatlı da var. Aa, Boğaz da bu kadar yakın. Ve en son restoranı tam manasıyla incelerken şunu fark ediyorlar. Aa, limanı da var. Yani marketin aslında içinde ama gizli birçok güzel özelliği de mevcut. The Market at Bosphorus, Ortaköy istikametinden gelirken Kuruçeşme Arena'nın hemen sağında deniz tarafındadır. Araçla ve yatla geldiğiniz zaman valelerimiz sizi karşılayacak ve The Market'e doğru yönlendirecektir. Sizi ve sevdiklerinizi birbirinden farklı lezzetlerimizi tatmanız için her zaman The Market at Bosphorus'a bekliyoruz.
Muvidu.